Öncelikle merhaba, White Rose Uğur kanalına hoş geldiniz. Bugün yine sizlerle birlikte LUNC Coin'in öz ve sade bir şekilde teknik analizi yapıyoruz. Şu anda çok çok kritik noktada sizlere detaylarını anlatacağım. Öncelikle tabii ki sizden ricam kanala abone olmayı, videoya like atmayı unutmayınız. Bir de bu videoda verdiğim yorum, bilgi, tavsiye kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir ve yatırım danışmanlığı kapsamında da değildir. Nasıl kazancınızdan ben sorumlu değilsem kaybınızdan da ben sorumlu değilim. Bunu baştan söyleyerek şöyle videoma başlayayım. Şöyle tam şöyle. Evet, tam şöyle oluyor değil mi? Şimdi hızlıca şeye geçelim, videomuza geçelim. Şimdi artık yeni destek noktamız kaç oldu onu da söyleyeyim ben sizlere. Gördüğünüz gibi bu nokta yani 0 nokta, hemen şöyle şunu da göstereyim. Tam destek dirençleri söyleyeyim ki siz de hani burada çizgiler koyun ve karışıklık olmasın diye tam 0 nokta yani 46'lar destek noktamız, yeni direnç noktamız artık 57. Bir de şurada çok çok bizler için asıl önemli olan yer, şurada yükselen trendimiz var. Bakın bu trend aşağı kırılırsa yeni direnç noktamıza tekrardan inecek, yani 0.46 noktalarına inecek. Eğer bu trendi yok aşağı kırmaz ise tekrardan sert bir yükseliş gelebilir ama şu anlık gördüğünüz gibi aşağıya doğru bir çakılış var. Bura bizim için kritik bir nokta olacak. Burada bir de şeyimiz vardı. Bakın iki defa dayanmış. Üçüncü aşağıya patlarsa ya bu aşağı gelir. Şu hani 46 noktası kırılırsa tekrardan şu aşağılara gelme ihtimali var. Bakın 46'da kırılsa tam 40'lara kadar gelme ihtimali var. Çok dikkat ediyoruz. Hani nasıl diyeyim? Büyük ihtimalle hani burayı dayanamayacak. Çünkü geçmişte de böyle oldu. Şuraya göstereyim. Şimdi ben videoyu toplayacağım. Nerelere destek, nerelere direnç. Bakın gördüğünüz gibi. Bakın hiç silmedim bunları. Kırılmış. Yatay bir seyir. Daha sonra tekrardan kar satışları yükseliş. Kar satışları yükseliş. Aslında bugün de güzel bir yükseliş geldi ama şöyle gördüğünüz gibi sağlam bir çakıldı. Şimdi burası çok çok önemli. 46 noktası destek noktamız. Yükselen trendimiz yine destek noktamız. Direncimiz 580 580 civarı. Evet, 580 de civarı buralar. Yani fazla videoyu uzatacak bir şey yok. Durum yok burada. Öncelikle bura kırılmazsa tekrardan buraya doğru bir yükseliş görebiliriz. Eğer bura kırılırsa 46, burada kırılırsa tekrardan 40 noktalarına doğru bir yol alma ihtimali var LUNC Coin'in. Öncelikle istediğiniz coin falan olursa yorumlara yazın. Ben sizlere videolarını çekerim. Bir de gelin EMA'ya bakalım. Evet, EMA şu anda tutunmaya çalışıyor orta çizgimiz. O yani orada tutunamazsa sağlam bir şekilde 40'lar gözüküyor, ben size öyle söyleyeyim. Şu anlık ora kırılması durumunda yani kapanışın nerede geleceği önemli. Bollinger Bandı. Evet, yine dediğimiz gibi bakın. Hemen diyorum. Bura kırılırsa yeni hedef artık buralar olabilir. 40 noktaları. Hani şurada da tutunamazsa şöyle şurada da bir güçlü, burayı es geçmemek lazım bu noktayı. Buralar önemli noktalar. Videoyu fazla tutmuyorum. Kanala abone olmayı, videoya like atmayı unutmayın. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Başka videoda görüşmek üzere. Bay bay.